Paydaşlarıyla konuşup çözülecek şeyler. Yani bunu herhalde kendileri de istemezler yani. Ayakta yolcu götürmek diye bir şey söz konusu olamaz. Böyle bir şey yok. Hiçbir yerde yok.
Evet.
Ya kabul edilir bir şey değil bu. Yani bu yaşanıyorsa da bunu paydaşlarıyla işte büyükşehir bize otobüs dernekse dernekle oturup bunu kardeşim bunu nasıl yapacağız?
Yani
Bunda çok ciddi bir sıkıntı var. Bak vatandaşlarımızın problemleri var.
maalesef.
E buna dokunalım, çözelim. Herhalde yok diyeceklerini zannetmiyorum. Mümkün değil herhalde.
Yani buna kesin el atacaksınız.
E tabii ki bu konuş, konuşmak lazım. Bir problem varsa problemi konuşmak lazım. Yani konuşup, anlaşarak, beraberce insanca oturup konuşup meseleleri çözmemiz lazım. Varsa böyle bir sıkıntı, birkaç sefer daha duydum ben bunu da.
Var, o sıkıntı var ilçemizde.
Ha, yani ben tabii e, tam şeyi şey yapamadım yani birkaç kişi daha böyle söyledi. E, inşallah başkan olduğumuzda otururuz dernek yöneticileriyle. E, anlaşırız herhalde.
İnşallah.
Başkanım.
Peki başkanım, son bir sorumuz kaldı. Sizlere iletmemi istedikleri. Hatta şöyle diyelim, iki soruyu birden soralım biz. Hadi yok. Son bir sorumuzu soralım, sonra vedamızı gerçekleştirelim. Özellikle yöresel ürünlerimiz var bizim. Memleketimizde bal başta olmak üzere.
Evet.
E, biliyorsunuz bizim bal daha öncesinden bir çalışma yapıldı. E, patente alındı ama pazar konusunda sıkıntı yaşandığı için e, fazla bir ilerleme sağlanamadı. E, yöresel ürünlerimiz hakkında neler yapacaksınız?
Celal Bey, ben projeyi anlatırken işte köylüye dokunma, üreticiye dokunma kısmında tam detaylı bir şekilde bazı unuttuğum şeyler var. Bu da işlerinden bir tanesi bu. Şimdi Aşkale'nin bir markası olarak hani süt ve süt ürünlerini bir sonraki zamanda et ve et ürünleri, mamul, entegre tesisi.
Entegre tesisleri.
Yani bu Aşkale markası olarak bunu başaran ilçeler var.
Evet.
İller var.
Var var.
Var, çok var. Biz de başarabiliriz. Ama bunu e, belediye organize etmesi lazım. Ya belediye bir güç. Hem siyasal bir güç hem de e, ulaşım her noktaya, bürokrasiye, her tarafa ulaşacak bir gücü var belediyenin. Diyorum ya pazarlamayla ilgili kısmı. Yani bunu biz e, yapabiliriz. Ürünlerimizi ne tür değerimiz varsa bu değerlerimizin tamamını e, biz belediye olarak, ben görevlerinden birisi bu. Yani siz bir, bir şey üretiyorsanız kardeşim ben bunu sizin elinizde kalmayacak. İyi paralara satacaksınız. Biraz önce sorular sordunuz.
Evet.
Köyden göçü nasıl engelleyecek? Köye göçü nasıl getireceksin? Yol bu işte.
Evet.
Celal Bey, başka bir yolu da yok zaten.
Evet. Ve yapılırsa
Yalnız ben yalnız ben bir şey daha unuttum bu projeleri anlatırken. Bu proje değil ama benim de kanayan yaram. Müsaade edersen de onu da anlatayım.
tabii ki. Buyurun.
Bu köylüyle ilgili özellikle Pazartesi günleri alışveriş için köylerden şehrimize girenler var.
Evet.
Geliyorlar. Aslında şehri ayağa kaldıran da köylü, öyle mi?
Evet.
Köylü gitti mi şehir de bitiyor. Ya köye gittim herkese, ben kendi annemde yaşadığım için bunu anlatıyorum. Babam, annem biz e, pazarı köyden minibüsle şehre geliyoruz. İşte pazar alışverişimizi yapıyoruz. Babamın işleri var. E, gariban anam nerede bekleyecek Celal Bey?
Evet.
Nerede bekleyecek?
Bekleyecek bir yerimiz yok. Aslında var da fazla insanlarımız şey yapmadı o konuda. Sayın Başkanım.
Benim anam minibüse bekledi.
Aynen.
Eskiden soğuktu yine, donuyordu soğuk.
<laughs>
Ya Celal Bey, çok basit bir iş. Bak şu anda biz siyasetçiler, diğer şu anda yarıştığım diğer adaylar köylere gidiyoruz. Güzel odalar var.
Evet.
Bize çay ikram ediyorlar. Yiyoruz, içiyoruz. Ya bu köylü gelen kadınlar, annelerimiz hastaneye gelmiş, çocuklu bayanlar. Yazık değil mi ya arabalarda bekleyecek soğukta?
Evet.
Yol kenarlarında, marketlerde ne gereği var? Ya bir mekan. Bu proje demiyorum bu. Bu insanlığın gerektirdiği bir şey ya Celal Bey. Ya bir yer olsun. Hanımefendi girsin, sıcak, abdestini alsın, namazını kılsın, bebeği varsa bebeğinin bakımını yapsın. Ya orada da bir çay seti, şu anda her yerde var. Bütün petrol istasyonlarda gelene gidene çay dağıtıyorlar. Ne var bir tane de çay setimiz olsun.
Evet.
Çaylarını içsinler. Eşlerinin de işi ne zaman bitiyorsa kardeş bitsin. Kapıyı çalsın. Hanımefendi buyur gidelim. Güzel olmaz mı canım?
Olur. Niye olmasın ki? Niye olmasın?
Ama yapmamışlar. Yok işte.
Peki başkanım, son sorumuza geldik.
Soruyu sormadım. Son soruyu sormuşsun ya.
Yok, bu şey şöyle, aslında soru sayılmaz burada. Son olarak hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Kameraya döneceğim.
Buyurun. Kamera, ekran sizin, kamera sizin.
Celal Bey. Evet. Değerli hemşehrilerim. Bir seçim yapıyoruz. Bu seçimde biz savaşa girmiyoruz. Rakiplerimizle birlikte projelerimizi anlatıyoruz. Kendimizi anlatıyoruz. Benim sizden ricam şu ki otuz bir Mart günü oy vermeye gideceksiniz. Sizden ricam bu şehre yakışacak, liyakatlı, bilgili, bu şehri yönetme yeteneği fazla olan kimse, Bunları, adayları koyun önünüze. Aklınıza ve vicdanınıza güvenin. Bu seçimi yapın. Bu Aşkale'de bu sıkıntılardan kurtulsun. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasınız, var olasınız.
Başkanım, ben teşekkür ediyorum sizlere. Yoğun programlarınız çerçevesinde bize de vakit ayırdınız. Biz de sizin sesiniz olarak hemşerilerimize sizleri duyurduk. Tekrar teşekkür ediyorum programımıza.
Valla ben size çok teşekkür ediyorum. Ee, bu benim için tabii e, diğer adayları herkes tanıyor Celal Bey. Bu benim için <laughs> çok müthiş oldu. Yani en azından beni tanımayanlar, bilmeyenler, ya böyle bir kişi de var, bir şeyler anlatıyor.
Evet.
Ya şu, şuna da bir bakalım ne diyor bu adam.
Evet. O da
Bize bize fırsat verdiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
ben teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi başkanım, halkımızın bizden istedikleri doğrultuda bir program hazırladık. Sürekli bizden istiyordular. Mutlaka işte e, ilçede belediye başkanlığına soyunan hemşerilerimizi görelim. Bize projelerini anlatsınlar. Sen buna öncülük et. Biz de sizin sesiniz olmaya çaba gösterdik.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan adayımız Sayın Ünal Kılınç Beyefendi ile bir söyleşi gerçekleştirdik. Ee, önümüzdeki söyleşimizi de buradan sizlere duyuralım. Allah nasip ederse Cumartesi günü yayında olacak. Cumartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Emre Şenkoğlu konuğumuz olacak. Ne diyelim efendim, her şeyin gönlünüzce olduğu, iyi dileklerinizin kabul olduğu bir Ramazan diliyoruz. Hepinizin Ramazan'ını kutluyoruz.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.